Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 182, 183, 184, 185, 186, 187. Sayfa cevapları Eko Yayıncılık. Bugün sizlerle 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyayıncılık Ders Kitabı Demokrasinin Serüveni Soruları ve Cevapları sayfa 182, 183, 184, 185, 186 ve 187. Sayfa cevaplarını işleyeceğiz. Demokrasinin Serüveni Soruları ve Cevapları. Sayfa 182 cevapları. Soru. Demokrasi dediğinizde aklınıza gelen kavramlar nelerdir? Demokrasi kelimesi Yunanca'dan gelip dünya dillerine halk ve zümre ve yönetim olarak geçmiştir. Bizde ise halkın kendini yönetmesi yani egemenliğe dayalı yönetim biçimi anlamına gelmektedir. Demokraside halk yönetimine direkt katkıda bulunur. Seçmen olarak istediği adayı seçerek yönelime katkıda sağlamış olur. Demokrasinin olmadığı yerlerde mutlak itaat olduğu için yöneticilerin verdiği kararlar uygulanır. Yöneticiler padişah veya kral kendi isteğine göre atar. Demokrasinin temeli seçim, aday, oy, özgürlük, eşitlik, halk, adalet ve şeklinde sıralayabiliriz. Soru. Martin Luther King konuşmasında Amerika'da yaşayan demokrasi dışı uygulamaların hangileri değişmektedir? Bir hayalim var. Gün gelecek eski kölenin evlatlarıyla eski köle sahiplerinin evlatları Georgia Kızıltepe'lerin kardeşlik sofrasında birlikte oturacaklar. Bir hayalim var. Gün gelecek dört küçük çocuğun derilerine, renklerine göre değil, karakterlerine göre değerlendirdikleri bir ülkede yaşayacaklar. Bir hayalim var. Gün gelecek Alabama eyaleti valisi ağzımda hep müdahale etme izni vermeme yönünde sözler dökülen o eyalet siyah çocuklarla beyaz çocukların el ele tutuşup kardeşçe birlikte yürüdüğü bir yere dönüşecek. Genel Ağ Haberleri 29 Eylül 2018 düzenlenmiştir. Kölelik, ırkçılık, baskıncılık gibi Amerika'da yaşayan demokrasi dışı uygulamadan söz etmektedir. Sayfa 183 cevapları. Soru. Demokratik ülkelerin günlük hayattaki uygulamalarına örnek veriniz. Demokratik demek demokrasinin esas alınmasıdır. Demokratik ilkelerin halkın özgürlüğünü, seçme ve seçilme hakkını, bütün yasal haklarını koruyan ilkelerdir. Bu ilkeler sayesinde istediklerini başa getirirler ve istedikleri insanlar tarafından yönetilirler. Günümüzde seçilme partileri seçilmesi, çeşitli siyasi partilerin kurulması, insanların diledikleri gibi yaşamaları, cami farklı din mensuplarına izin atarak ibadethanelerin yapılması, mahkemelerde suç işleyen kimselerin yargılanması, bizi rahatsız eden durumlara şikayet ediliyor olması, sınıfımızda başkanın seçilmesi, bizim istediğimiz sınıfa geçebilme özgürlüğümüzün olması, bunların hepsi demokrasiye örnektir. Demokrasi sayesinde tüm sınıflar din, dil, ırk ve cinsiyet ayrımı yapılmadan rahat ve özgür bir şekilde yaşayabilir. Demokrasi insanların mağdur olmadan, haklarını yenmeden rahat ve bir özgür şekilde yaşamasını amaçlar.
Tabii ki demokrasinin amacı her ne kadar böyle olsa da bunun gerçekleşmesi için insanların kurallara uyması, hassas olmaları gerekir. Ancak bu şekilde amaçlanan özgür ve mutluluk alanını elde edebilirler. Etkinlik zamanı. Soru. Aşağıdaki tabloyu örnek dikkate alarak doldurunuz. Seçme ve seçilme hakkı. Ülkeyi yönetenleri seçme anlamına gelir. Kendimizi yönetecek kişileri seçerek belirlemiş oluruz. Milli egemenlik. İradenin millete verilmesi. Bizleri yönetecek kişileri seçme hakkı verildi. Karar verme, uygulama seçim süreçlerine katılım. Seçme ve seçilme hakkı. Demokratik olarak yöneticileri seçme ve yönetici olma. Çoğulculuk. Halkın her kesiminin temsil eden kesim, bütün görüşleri temsil eden kesimin görüş özgürlüğü. Hukukun üstünlüğü, anayasayla ülkenin yönetilmesi, ayırt etmeksizin bütün insanların eşit yargılanması. Özgürlük, bağımsız yaşam, fikir düşünme hakkı, insanların düşünce özgürce ifade etmesi. Eşitlik, kanun önünde ayırt etmeden herkesin eşit olması, yasa önünde fark etmeden herkesin eşit yargılanması. Sayfa 184 cevapları. Soru. İlk Türk Devleti'nin kurultaya hükümdarın eşi de katılırdı. Bu durumda demokrasi ve kadın hakları açısından değerlendiriniz. Kadınlar ev işleri yapma gibi bir görevi yoktu. Kadınlar en az erkekler kadar yönetime dahil olması ve erkeklerden daha becerikli olabileceğini ifade etmek gerekir. Bu nedenle eşitlik hakları kapsamında kadınların her alanda hakların verilmesi gerekmektedir. Sayfa 185 cevapları. Soru. Herkesin kanun önünde eşit olmasının neden önemlidir tartışınız. Hukuk devletlerin hukuk üstünlüğüne bağlı olarak yönetilen devlet sistemidir. Herkes kanun önünde eşittir. Kimse ihtilmas yapılamaz. Bağımsız ve tarafsız mahkeme rejimden ve hükümetten bağımsız olarak hareket eder. Anayasaya göre hukuk kanunlarına göre adalet sağlar. Kanunlar herkesin hür ve refah yaşaması içindir. İnsanlar hukuk önünde siyaset üstünlüğü, ekonomik gücü, soy geçmişi veya bağlı olduğu kayıtlar olduğu kuruluşları cinsiyet fark etmeksizin adalet herkese eşit ilerlemek zorundadır. Eşitlik olursa adalet olur. İnsanların cinsiyeti, dini, ırkı, dili ne olursa olsun aynı hak ve cezaya sahip olmalıdır. Yoksa bu eşitsizlik demek olur. Bazıları daha az ceza alırken bazıları ise ağır cezalara çarptırılması, işlediği suç sebebiyle değil, sadece dini, dili, ırkı veya cinsiyeti sebebiyle olursa bu adaletsizliktir. İnsanlara haksız muamele edilmiş olur. Böyle bir sistem adalet yürüten bir devlete yakışmaz. Herkesin eşit aldığı kanunlar insanlık için olmazsa olmazdır.
Soru: Türk tarihinde yönetim alanında uygulamaların demokrasi hangi ilkelerle ilişkilidir? Açıklayınız. Türk devleti tarih boyunca köklü devletler kurmuş, geniş coğrafyaya uzun yıllar hakimiyet kurmuşlardır. Kurdukları bölgede halkın inançlarına, ibadethanelerine karışmamış, baskı altına almamış, tüm ülkesinde yaşayanları kendi yurttaşı olarak görmüş, buna göre vergiler uygulamışlardır. Demokrasi ilkeleriyle uyuşan diğer nokta ise hukuk sisteminde Müslüman veya gayrimüslim ayırt etmemiş, herkes hukuk önünde eşit olmuştur. Eğitim, sağlık, ulaşım gibi durumlarda herkese aynı fırsat sunulmuş. Askerlik sisteminde ise Türkler askeri olarak alırken gayrimüslimler askere almama karşılığında askerlik ücreti alarak bugünkü bedelli sisteme benzer bir sistem uygulayarak herkese eşit davranılmıştır. Soru: Türkiye Büyük Millet Meclisi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözüyle verilmek istenen mesaj nedir? Açıklayınız. Siyasında ilk meclis 1877'de açılmıştır. Bu meclis Ayan Meclisi, Meclisi Mebusan olarak ikiye ayrılmaktadır. Her ne kadar millet tarafından seçilmiş olarak görünse de milletin karar yetkileri padişah feshediliyor ve meclis arasından kapatılabiliyordu. Bu da meclisin başka bir otorite olduğunu göstergesiydi. Bu Mebusan Meclisi İstanbul'un işgaliyle 11 Nisan 1920'de tamamen kapanarak Mustafa Kemal Atatürk'ün Meclisi Mebusan Ankara'da toplanmak istemesiyle Ankara'da yeniden toplandı. Ve yeniden seçim yapılarak yeni bir meclis kurulmuş oldu. 23 Nisan 1920 tarihinde açılan Türkiye Büyük Meclisi'nin önceki meclise göre bir farkı vardı. Atatürk bizzat kendi sözü olan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle tüm yetkilere ait olduğu meclisi yönetme karar alma yetkisinde üzerine hiçbir otorite gücü olmadığını vurgulayarak bir bakıma yönetim şekli demokratik olduğu siyasi bir sözle verilmiştir. Sayfa 186 cevapları etkinlik zamanı. Aşağıdaki tabloyu örnekle dikkat olarak doldurunuz. İlk Türk Devletleri: Han, Hakan, Kağan, Kurultay, çoğulculuk, karar alma ve uygulama süreçlerine katılım. Türk İslam Devletleri, Sultan, Kurultay, çoğulculuk, karar alma, uygulanma süreçlerine katılım. Osmanlı Devleti'nin son dönemleri padişah, divan, son söz padişah. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, çoğunculuk, karar alma uygulamaları, süreçlere katılım. Ülkemizin yönetiminde demokratik özelliklere örnek veriniz. Ülkemizde demokratik özelliklerini sıralayacak olursak, seçme seçilme hakkı ülkeyi yönetenlere oy vererek yönetime katılmış oluruz. Milli egemenlik, bir halkın kendi iradesiyle seçimlerine gitmesine, millet vekili ve de değiştirilen Cumhurbaşkanı seçim sistemiyle kendi başkanlarını seçme hakkı gelmiştir. 2.
Karar alma, uygulama süreçlerine katkı sağlamak, vatandaşları seçme seçilme hakkı kullanarak demokratik ortamda seçilmelere yapılmasıdır. Çoğulculuk, halkın her kesimde temsil edilmesi, her görüşte partinin oluşması, seçimlere katılması hakkıdır. Hukuk üstünlüğü 1. Anayasaya göre ülkenin yönetilme şeklidir. Anayasa tüm yurttaşlara eşit haklar sağlar. Özgürlük 1. Düşünce özgürlüğü insanların fikrince rahatça açıklaması söyleyebilmesidir. Eşitlik. Herkesin kanun eşliğinde eşit olması, bağımsız mahkemelerce tüm vatandaşların aynı haklara sahip olmasıdır. Sayfa 187 cevapları etkinlik zamanı. Soru. Metni okuyunuz ve soruları cevaplayınız. Göktürk Devleti Bilge Kağan şehrine etrafında surlarla çevrilmesi ve ülkede Budizm ve Taoizm propagandası yapılmasını isteğini Meclis Kurultay tarafından onaylanmamıştır. Aynı meclis Hakan adayının bazı gerçekleri reddetmiş, hatta Uygarlarda olduğu gibi kudretli devlet görevlilerini ve kumandalar arasında bir han seçmiştir. İbrahim Kasapoğlu Türk Milleti Kültürü sayfa 261 düzenlenmiştir. Bir metne göre Bilge Kağan tek başına karar alıp uygulayabilmekte midir? Neden? Hayır, tek başına karar alıp uygulayamayacaktır. Çünkü son söz kurultaya aittir. Metinde kurultay düşünceyi reddettiği için görüş uygulanmadı. 2. Kurultay üyelerinin tutumu hangi demokratik ilkelerle açıklanabilir? Neden? Demokrasiye günümüzde var olan meclislere benzemektedir. Günümüzde Türkiye Büyük Millet Meclisi yasalarının büyük çoğunluğu tarafından kabul edilmesi gerekmektedir. Etkinlik zamanı. Kanun Esası'nın aşağıdaki maddelerini okuyunuz. Bunlarla ilgili soruları cevaplayınız. Madde 12. Basın kanunlar çerçevesinde serbesttir. Madde 15. Herkes eğitim öğretim hakkını vardır. Madde 23. Kimse kanun öngöründe başka bir mahkemede yargılanamaz. Madde 65. Meclis-i Mebusan üyeleri her 50 bin erkek nüfusuna bir temsilci olmak üzere 4 yıl içinde seçim yolunu bu göreve gelirler. 1. Bu maddelerde demokrasinin hangi ilkeleriyle ilgilidir aşağı yazınız. Halkçılık çoğunlukla ilgilidir. 2. Kanuni Esas'ın bu maddelerin benzerlerini 1982 Anayasası'nda bulunarak aşağı yazınız. Anayasal haklar sınırlandırılmıştır. Bir darbe yasasıdır. Sıkı yönetim yasası olarak benzerlik göstermektedir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.